Göreve başladığım ilk günden itibaren bu konuyla ilgili İçişleri Bakanlığımızda görüşmelerimiz oldu.
Süreci Manavgat Kaymakamı Dr.Mustafa Yiğit başlattı, arsasını Manavgat Belediyesi verdi.
Bu bölgede 17 bin metrekarelik bir arsayı temin etmek kolay değil. Bu konuda belediye başkanımıza katkısından dolayı teşekkür ediyorum.
Projesini
Manavgatlı emektarlar, mimar ve mühendis arkadaşlarımız çizdi.
tasarım ve uygunluğunu ise İçişleri Bakanı Süleyman Soylu belirledi.
İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu Beyefendi özellikle bu Manavgat'a uygun bir proje olsun, mimarisine uygun bir proje olsun dedi.
Tamamlandığında iddiasını ise Antalya Valisi Ersin Yazıcı koydu.
İnsanların parmakla göstereceği, hatta önünde fotoğraf çektireceği devletimizi, hükümetimizi temsil eden bu güzel binanın temel atmasında bir aradayız. Başta milletvekillerim olmak üzere ilçe kaymakamına, ilçe belediye başkanına, teknik ekibe, emeği geçen, katkı sunan herkese huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Türkiye'nin en modern hükümet binasının temeli Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alparslan'ın da katıldığı törenle atıldı.
Belki de Türkiye'deki en modern bir hükümet konağı olarak inşaatımızın bugün temel atma töreni gerçekleşti.
Firmamız da 10 arı, yani İTÜ'lülerin yaptığı bir şey. İnşallah arı gibi çalışıp burayı kısa sürede güzel bir şekilde yapacaklar.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nin öğrencilerine arı diye hitap edilir. Oradan kaynaklı 10 arının bir araya gelerek kurduğu bir şirket. 1980'den bu yana çok ciddi bir iş kapasitemiz var. Bugüne kadar da İzmir Ali Ağa Kompleksi gibi, Otosan fabrikaları gibi büyük sanayi binaları yapmış bulunmaktayız.
17 dönüm arsada 9106 metrekare inşaat alanında yapılacak olan yeni hükümet konağı bodrum, zemin ve artı 2 kat olarak tasarlandı.
Karşımızda Antalya mermeriyle uygulanacak bir hükümet konağı inşaatı görüyoruz. Tamamlandığında Selçuklu mimarisiyle Manavgat'ın Side antik kentini anımsatan sütünler, mermerden yapılan sütünler. Yine Bejde, Antalya beji dediğimiz yine Antalya mermerleri. Yani cephenin tamamı Antalya'nın kendi doğal öz taşlarıyla uygulanacaktır.
Yeni binada konferans salonu, toplantı odaları, yemekhane ve kafeteryanın yanı sıra 22 araçlık kapalı ve 100 araçlık açık otopark yer alacak.
Yeni hükümet konağında kaymakamlık birimleri, ilçe nüfus müdürlüğü, şu an kirada olan Sosyal Hizmet Merkezi Müdürlüğü hizmet verecektir. Bununla birlikte ilçe göç idaresinde buraya almayı planlıyoruz.
26 milyon 478 bin liraya mal olacak hükümet konağı 31 Temmuz 2022 tarihinde tamamlanacak.
Şükürler olsun. Bir yılda, 1,5 yılda o devasa binaları bitiriyoruz. Ülkem adına, devletim adına, milletim adına gurur duyuyorum.